Turist Geziyor'dan selam olsun. Didim gezimiz devam ediyor. Neredeyiz? Cennet Koy'a geldik. Pırıl pırıl bir su var arkamızda. Hemen bunun arkası Akbük. Cennet Koy'da olduğu gibi Akbük'te de burada da gelip karavanınızla çadırla kalabileceğiniz çok güzel alanlar var. Akbük'te de öyle kocaman bir koy. Orada da koy etrafı boyunca geliyorsun, karavanını çekiyorsun, çadırını kuruyorsun. Bu imkanlar Didim'de bir hayli fazla. Hemen şuradaki ağaçlık alanı biz çok beğendik. Zaten karavancılar gelmişler. Karavanlar. Yalnız ileri taraf oteller bölgesi. Orada bir otel çalışması var. Evet, denize sıfır. Atıyorsun sandalyeni böyle. Koltuğunu atıyorsun böyle.
Oltalarını atıyorsun.
Aynen, oltalarını atıyorsun hemen zaten.
Bekliyorsun.
Denize sıfır. Burada karavanını koymuş. Gelen kişi oltasına atmış, düzenini kurmuş. Oh, mis. Yani aynen şurası tam bir keyif köşesi. Ah, bisikletimiz, elektrikli motorumuz da var arkada. Hemen şöyle geriye doğru çektin mi araları? Böyle geriye doğru ağaçlık alanlar da mevcut. Buralarda istediğiniz alana
Gençler ve orta yaşlılar yazın ve işte ilkbahar sonbahar.
Evet, kişiye özel bir plaj bulduk. Akvaryum plajına geldik. Hemen bir geride Cennet koyu var. İlerisi Akbük. Akbük'ün karşı yamaçları. Böyle foşur foşur dalga sesleri. Hatta şurada da daha özel bir küçük plaj var. Şöyle hemen buradan kestirmeden geçelim dedik. Evet. Akbük. Karşımızda da Akbük var. Hemen şuradaki güzel bir 3 tane ağacın altında piknik yapmalık karavan parkı şuradaki. Bu ağaç da gayet güzel. Tam denizin kenarında şöyle gölgesi de vurmuş. Ne akustik ne akustik. Arkada da güneş, deniz. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Cennet gibi vatanımız var. Hemen bu uçta da kayalar var. Buradan da yukarıya drone kaldırdık.
Şu ileride orta kısımda da evet, küçük bir kaya park. Martı adası. Burası Akbük'ün ilerleri böyle. Evet, bu kısımda Akbük. Yaklaşma yaklaşma, dur. Yaklaşma. Direkt kamerayı tutalım. Az önce görmüştük. İnşallah kaçmaz. Acaba su gelmezse çıkamaz mı ya? Evet, Didim keşfimiz devam ediyor. Didim'in koylarını geziyoruz. Bundan önce de Datça'yı bük bük koy koy gezdik. Ondan önce de Marmaris'i, bu videolar hep kanalımızda olacak. Bunlar için kanalımıza bekleriz. Abone olmayı, yorum yazmayı, tavsiye etmeyi de unutmayalım lütfen. Evet Didim, bu biraz daha kamp karavan için gayet elverişli bir bölge. Denk geldiğimiz kişiler de onu söylüyor hep. Evet, dönüyorsun. Burada da yine öyle küçük bir koy. Böyle işte. Mis gibi bir deniz. Evet, şurada çok güzel göründü ya. Hop. Da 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 dam. Da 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 dam. Aa, gerçekten çok güzel şuradan. Diyorsun ki atla. Resmen havuz şurası yani. Arkada da zaten kaya yükseltisi var. Şurası tam bir havuz. Pırıl pırıl bir deniz. Mis gibi hava. Daha ne olsun? <laughs> Evet, ne yapalım? Abone olalım, yorum yazalım. Bunları da unutmayalım. Biz geziyoruz, siz de görün diye bu videoyu çekiyoruz. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.